Herkese selamlar dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda yeni emülatör ile PUBG Mobile'ı güncel olarak nasıl indirebilirsiniz, bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, tarayıcımıza Gameloop yazıyoruz. Tabii ki bildiğiniz PUBG Mobile'ın emülatör olarak kullanılan, hani çoğu kişinin kullandığı bir platform olarak düşünebiliriz. Şimdi biz buraya Gameloop yazdıktan sonra arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü siteler var. Ama bu siteler çoğu eski sürüm. Ve burada www.gameloop.com diyor, hani PUBG ve Code of Mobile gibi bilgisayarda Android oyunları oyna diyor. Biz buna tıkladığımız zaman arkadaşlar, gördüğünüz gibi ana sayfasına atıyor. Buradan indir seçeneğini tıklayacağız ve 4.1 MB'lık bir Gameloop dosyası var. Buna tıkladığımız zaman setup gibi düşünebilirsiniz. Artık tarayıcı ile işimiz yok. Burayı kapattığım zaman gördüğünüz gibi kurulum aşaması geldi. Burada kendi üretimi ağ motoru diyor zaten. Bu dediğim gibi 7.1 beta'nın bayağı güncel bir emülatör. Arayüzü falan bayağı değişik. Eğer indirmek isterseniz de indirebilirsiniz. Açıklama kısmında linkini vereceğim. Burada Installation Options diyor. Yani yükleme ayarları diyor. Burada Location diyor. Yani nereye kurmak istiyorsunuz diyor. Siz burada browse derseniz hani illa gidip de bu Gameloop'un seçtiği yere kurmak zorunda değilsiniz. Mesela ben yerel disk C'yi seçeceğim ve buraya kuracağım. Şimdi bunu seçtikten sonra install dedikten sonra arkadaşlar, belirli bir süre bekliyoruz ve kendi Gameloop ağ motorunu kuruyor. Tabii ki kurulumda mecbur İngilizce olacak. Hani Türkçe daha gelmedi. Mecbur İngilizce olarak kuracaksınız. Kurduktan sonra zaten Türkçe olarak kullanabilirsiniz. Biraz dediğim gibi bekleyeceğiz ve kurdu şu an. Start dediğimiz zaman Gameloop'un emülatörünü açacak zaten. Gördüğünüz gibi masa üstüne de geldi zaten. Buna bir çift tıklayalım ve karşımıza arkadaşlar yeni Gameloop emülatörünün arayüzü geldi. Buradan anladım diyelim. Dediğim gibi burada İngilizce ama oyunu kurduktan sonra veyahut da buradan Türkçe olarak ayarlayabilirsiniz. Ve aşağı indiğimiz zaman arkadaşlar, gördüğünüz gibi mantığı aynı ama arayüzü gerçekten cidden değişmiş. Performansı etki eder mi bilmem ama indirmek isterseniz yeni arayüzü bu şekilde ve PUBG Mobile'a girdiğimiz zaman buradan install dedikten sonra arkadaşlar, zaten burada tam dedikten sonra otomatik olarak inecek. Eğer inme kısmını da görmek isterseniz buradan bakabilirsiniz. Kısa bir şekilde internetinize bağlı olarak PUBG Mobile'ı indirir. İndirdikten sonra da belirli ayarları yapabilirsiniz. Değişik ayarlar var. Bu arada arkadaşlar, dediğim gibi emülatör değişik olduğu için ayarlar videosu da gelecektir. Yorumlarda arkadaşlar, eğer yaşarsanız bir sorun veyahut da danışmak isterseniz bir şey de yazabilirsiniz. Bizlere destek olmak için abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olmuş oluruz. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.